Bu videomuzda elevenlabs yapay zeka programını kullanarak profesyonel kalitede, yani tam bir sunucu konuşuyormuş gibi kaliteli bir şekilde profesyonel seslendirme nasıl yapılır sizlere göstermek istiyorum. Tabii ki aynı zamanda elevenlabs yapay zeka programı nasıl kullanılır, ses eklemeleri nasıl yapılır sizlere bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle gördüğünüz gibi Eleven Labs'in web sitesi adresi burası. Adres çubuğuna bu adresi yazıyoruz ve siteye giriyoruz. Siteye girdikten sonra işte bu şekilde gördüğünüz gibi karşımıza bir ekran çıkıyor. Tabii ki önceden üye olmamışsanız eğer siteye bir e-mailinizle üye olmanız gerekiyor. Ondan sonra siteye giriş yaparken buradan bu ekrana geliyorsunuz ve buradan Go to Apps diyoruz. Klikliyoruz. Bakalım karşımıza ne çıkacak? Evet, karşımıza daha önceden üye olmuş olduğunuz üyelik e-maili çıkıyor. Buraya klikleyerek siteye girmeye çalışıyoruz. Klikledim. Ve tabii ki ben daha önceden üye olduğum için kolaylıkla siteye girebildim. Siteye girdiğimizde hemen karşımıza bu şekilde konuşma ekranı, yani speech ekranı çıkıyor. Öncelikle herhangi bir cümleyi seslendirmeden önce tabii ki kullanacağınız sesleri seçmeniz lazım. Seçeceğiniz sesler de burada. Voices'lara klikliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi çok sayıda sesler var. Bu seslerden istediğinizi seçebilirsiniz. Bunlar benim daha önceden ara sıra kullandığım sesler. Buradaki library'e tıklarsanız eğer karşınıza değişik değişik birçok konuda sesler çıkacak. Şimdi mesela seslere bakarken sizlere anlatmaya çalışayım. Mesela buradaki bu rakamlar ne demek? Bakın mesela bu ses ile iki buçuk milyon karakterlik ses kullanılmış, yani ses yaratılmış. Bu aynı zamanda Türkçe seslermiş. Ben buraya Türkçe yazmıştım önceden. Şu anda burada genel olarak ses kütüphanesinde bulunan sesleri görüyorsunuz. Mesela bakın en popüler seslere bakalım. Bakın bu ses ile iki nokta sekiz milyon karakter ses üretilmiş. Daha popülerleri var. Bakalım. Hemen bakalım. Popülerlerine bakalım. İşte bakın bu ses üç milyon kez kullanılmış. Dinleyelim bir.
If there is no struggle, there is no progress.
Evet. Böyle bir ses. Bakın bu ses ile de yirmi sekiz milyon karakterlik ses üretilmiş.
Well begun is half done.
Şimdi herhangi bir cümleyi veya metni seslendirmek için tabii ki önce sesi seçeceğiz. Evet, şimdi bir ses seçelim. Arthur.
Don't settle for a relationship that won't let you be yourself.
Güzel ses. Bunu ses kütüphanemize ekleyelim.
Finish. Şimdi de Türkçe seslere bakalım. Turkish. İşte bunlar da Türkçe sesler. Çok kullanılan seslere bakalım. İrem altı nokta dokuz milyon karakter üretilmiş ama
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.
ama et dersem bu sesin Starter Plus üyelere yönelik bir ses olduğunu görüyorum. Ücretsiz üye olanlar bu sesi maalesef ses kütüphanesine ekleyemiyor. Şu sese bakalım. Bu ses ile üç nokta dört milyon karakterlik ses üretilmiş. Dinleyelim.
Öğrenme sürecini destekleyen kitaplar, videolar ve online kaynaklar gibi farklı eğitim materyalleri bilgiyi artırır ve
Güzel ses. Hemen bunu ekleyelim. Ekledik. Mustafa Can.
Özgürlük, iki kere ikinin dört ettiğini söyleyebilmektir.
Bu da fena değil. Ekleyelim. Hah, Mustafa Can'ı ekledik. Evet. Ücretsiz üye iseniz ses kütüphanenize ancak üç tane ses ekleyebiliyorsunuz. Bakalım bakalım. Evet, işte bakın buradan görüyoruz. üç bölü üç. Ben şu anda üç tane ses eklemiş durumdayım. Mustafa Can,
Özgürlük, iki.
Erdem.
öğrenme sürecini.
Don't settle for a relationship.
Evet, bu da yabancı ama bu sesle de Türkçe seslendirme yapabiliyor olmamız lazım. Şimdi speech'lere geliyoruz. Peki hangi sesi konuşturacağız? Hangi cümleyi daha doğrusu seslendireceğiz? Şu cümleyi seslendirelim. Şimdi arkadaşlar buradaki bu tüm cümle ne kadar karaktermiş? yüz seksen dokuz karaktermiş. Ücretsiz üye olduğunuz zaman sizin kullanabileceğiniz karakter sayısı aylık on bin. Bakın buradan görüyoruz. Toplam kota on bin. Ben daha önceden birkaç karakter kullanmıştım. Benim şu anda kalan kotam dokuz bin iki yüz kırk altı karakter. Şimdi ben mesela bunu kullandığım zaman, yani Generate Speech dediğim zaman, bu ses ile seslendirme yaptığım zaman yüz seksen dokuz karakter benim kotamdan gidecek. Şimdi önce hangi sesle seslendirme yapmak istiyoruz? Onu da seçelim buradan. Çünkü üç tane ses seçmiştik. Erdem seçmiştim, Mustafa Can ve Arthur seçmiştim. Mesela bakın Arthur aslında İngiliz değil mi? Yabancı konuşuyordu. Yabancı dilde konuşuyordu. Şimdi bakalım Türkçe konuşacak mı? Seçiyoruz bunu. İşte burada Arthur geldi. Şimdi Generate Speech diyorum. Yani konuşmayı üret.
Bekliyoruz biraz.
Gezgin Erol YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızda meyve ve sebzelerin faydaları, Filipinler hakkında her türlü bilgi ve Türkiye, Hong Kong ve Filipinler'den gezi videoları bulacaksınız.
Gördüğünüz gibi yabancı olmasına rağmen Türkçe hazırladığım bir metni, bir cümleyi çok rahatlıkla ve profesyonel kalitede telaffuz etti, konuştu. Şimdi bir de Türkçe sesi dinleyelim. Bakalım Türkçe ses, yani Türkçe konuşan kişinin söylediği ses biraz farklı geliyor mu? Mustafa Can. Şimdi yine benim yüz seksen dokuz karakter benim kotamdan gidecek. dokuz bin elli yediye düşmüştüm. yüz seksen dokuz karakter daha gidecek ama olsun. Konuşmayı üret diyorum. Generate speech.
Gezgin Erol YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızda meyve ve sebzelerin faydaları, Filipinler hakkında her türlü bilgi ve Türkiye, Hong Kong ve Filipinler'den gezi videoları bulacaksınız.
Bu da Türkçe seslendirmeydi. Ben pek beğenmedim ama bir de Erdem'i dinleyelim bakalım. Generate speech diyorum.
Gezgin Erol YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızda meyve ve sebzelerin faydaları, Filipinler hakkında her türlü bilgi.
Evet, gördüğünüz gibi Erdem maalesef düzgün konuşmadı. Erdem'i hemen ses kütüphanemizden çıkaralım. Burada bir tuhaflık var. Voices'lara geliyorum. Bakın benim ses kütüphanem burası. Erdem'e klikliyorum. Ses kütüphanesinden bir sesi nasıl çıkaracağız? Bakın burada hiçbir yerde delete seçeneği yok. Yani ses çıkar, ekle seçeneği yok. Buralarda hiçbir yerde yok. Ses eklerken buradan ses ekleme seçeneği var ama delete seçeneği yok arkadaşlar. Delete edemiyorsunuz. Yani daha doğrusu delete etme özelliğini sanki gizlemişler. Baktığınız zaman hiçbir yerde yok. Ta ki bakın şurada şöyle bir üst üste üç nokta var. Buna klikleyince altında delete seçeneği çıkıyor. Yani bu delete seçeneğini, delete özelliğini böyle bu şekilde buraya gizlemişler gibi. Buna klikleyince bu sesi çıkarıyorum. Erdem'i çıkardık. Mesela şimdi yeni bir ses eklemek istersem Library'e gideyim. Türkçe sesler. Burcu nasıldı?
Yeni denizlere yelken açmak için kıyı
Burcu fena değilmiş. Bak Burcu'yu ekleyelim. Şimdi Burcu'yla bir konuşma yapalım bakalım. Speech. Evet, şimdi Burcu konuşsun. Burcu. Generate speech.
Gezgin Erol YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızda meyve ve sebzelerin faydaları, Filipinler hakkında her türlü bilgi ve Türkiye, Hong Kong ve Filipinler'den gezi videoları bulacaksınız.
Evet, bu da fena değil. Yani bu şekilde böyle seslendirme, profesyonel seslendirme yapabiliyoruz. Şimdi bir de İngilizce sesler bulalım. İngilizce sesler de aslında yine Türkçe konuşabiliyorlar. Bunları çıkaralım. Mustafa Can. Çıkaralım bunu. Delete.
Ondan sonra library'e girelim. En popüler sesi bulalım. Hı, şu ses.
Oh, that's so clever.
Aa, bu ses çok enteresan. Şu sesi bir dinleyelim.
Gezgin Erol YouTube kanalına hoş geldiniz.
<laughs> Hemen başka bir ses bulalım şöyle ya. Güzel bir ses bulalım. British İngilizcesi. Harry.
Seed time learn, in harvest teach, in winter enjoy.
Enteresan. Bunu dinleyelim. At the voice, Harry. Finish.
Gezgin Erol YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızda meyve ve sebzelerin faydaları, Filipinler hakkında her türlü bilgi ve Türkiye, Hong Kong ve Filipinler'den gezi videoları bulacaksınız.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde İngilizce konuşanlar bile Türkçe konuşabiliyorlar ve bu şekilde çok sayıda seslendirme seçeneğimiz elimizde oluyor. Bu elevenlabs programı ile. İşte elevenlabs bu yüzden çok popüler bir program ama maalesef her bir e-mail ancak on bin karakterlik seslendirme hakkına sahip bir ay boyunca. Mesela bakın, eğer ki bunu upgrade etmek isterseniz, yani on bin karakterden fazla bir seslendirme yapmak istiyorsanız upgrade planlarına bakalım. İşte bakın, ücretsiz üye olanlar ancak on bin karakterlik bir seslendirme yapabiliyor. Ama eğer beş dolar verirseniz ses üretme kapasitesi otuz bin karaktere, o da yaklaşık otuz dakikalık bir süreye tekabül ediyor. Aynı zamanda beş dolar verirseniz ses klonlama özelliği de mevcut. Peki şimdi bu sesi buradan bilgisayara nasıl aktaracağız? Bu da çok basit. Şuradaki bu düğmeye aşağıya doğru olan oka tıkladığımız zaman bu ses bizim bilgisayarımıza şu şekilde gidecek. Tıklıyorum. Evet, gitti. İşte o ses, bu ses. Açalım. İşte bu ses.
Gezgin Erol YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızda meyve ve sebzelerin faydaları, Filipinler hakkında her türlü bilgi,
Evet arkadaşlar, bu şekilde elevenlabs yapay zeka programını kullanarak profesyonel kalitede seslendirme yapabiliyoruz ve tabii ki Türkçe olarak.
Vakit ayırıp videomu izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ekranda gördüğünüz gibi YouTube kanalımda muhtelif konularda yüzlerce video yer almaktadır. Biraz daha vaktiniz varsa bunları da izlerseniz çok sevinirim. Bu arada YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayınız.